Bir bolu sıkı hocam bakayım. Bak göz bebeği nasıldı? Küçüktü. Küçültmeden, daha fazla küçültmeden hepsini aldım yani. Bunu mesela eğer viskoelastiği ben vermeseydim, viskoelastikle büyütmeseydim küçücük bir pupili olacaktı ve terleyecektik burada, değil mi hocam? Terleyenler oluyor öyle yani.
Ben çok şahit oldum.
Bir iki kez terlemişliğim vardır benim de. <laughs> Su 140 olsun hocam.
140'ta hocam.